İçki meclisi bol, kahve meclisi bol, kumar meclisi, zina meclisi her tarafta bol. İlim meclisi yok. Çok az, koca Zeytinburnu'nda beş tane yer vardır İlim meclisi. Ya Allah'ın sevdiği bir kula karşı bir hasette bulunmuş, ya ana baba duası almamış, bedduası almış. Bir şeylerden dolayı Muhammed Aleyhisselam'ın ilim meclisine gelemiyor. Sen gelebildiğine göre nasiplilerdensin, haberin olsun. Nasibi olmayan yüzlerce binlerce genç var. Her hafta klişe mesajları alırım. Çok gelmek istedim, yine gelemedim hocam ya. Sübhanallah. Adamın oturduğu yer neresi biliyor musun? Bayrampaşa. Arabayla on beş dakika. Sen Zeytinburnu içinde böyle bir meclis bulmuşsun ve cihat meydanına gelmiyorsun. Siz savaşın, biz arka taraftan size dua ederiz hocam diyorsun. Sübhanallah. Allah bu insanlara hidayet nasip etsin. Kalplerine cihat meydanına gelme şuuru versin. Amin. Demek ki biz on beş Temmuz'da sokakta tankların altına yatarken bunlar televizyonda kumandayı çeviriyordu. Dur bakayım şurada ne olmuş? Ramazan'ın farkını görüyor musun? Ne fayda sağlıyormuş Ramazan? Her yerde Allah'ın ismi anılıyor. Kafirlerin ağzında bile. Müslümanların Allah emretmiş. Bak bu kadar zor bir ibadet hiçbir dinde yok. Ey oruç tutan Müslüman kardeşlerim, siz ümmeti Muhammed'in bir buçuk milyarlık tek ümmetin, tek milletin karartısını çoğaltıyorsunuz. Nasiplilerdensiniz elhamdülillah. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ, bu sayıyı tamamlamanız içindir. وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ, Allah'ı yüceltmeniz içindir. Neden oruç tutuyormuşuz? Bak bir manası da şu. وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ, Allah'ı yüceltmek istiyorsan, onun adının bütün dünyada yayılmasını istiyorsan, herkesin ondan bahsetmesini istiyorsan oruç tutacaksın. Dünyanın her tarafında, nerede Müslümanın ayak bastığı yer varsa, Müslümanların komşuları demiyorlar mı Ramazan geldi bunlar oruç tutar? Demiyorlar mı? Ramazan geldi bunların Allah'ı bunlara emretmiştir, oruç tutarlar, yemezler içmezler. Evladım komşuna karşı biraz daha dikkatli ol. Hristiyanlar, Yahudiler, putperestler bilirler ki Ramazan ayı girdiği anda Müslümanlar gün içinde yemezler. Akşam ezanına kadar yemek yemezler. Ve neyden bahsederler? Müslümanların Allah'ından, Müslümanların peygamberinden. Bak Ramazan'ın farkını görüyor musun? Ne fayda sağlıyormuş Ramazan? Her yerde Allah'ın ismi anılıyor. Kafirlerin ağzında bile. Müslümanların Allah'ı emretmiş. Bak bu kadar zor bir ibadet hiçbir dinde yok. otuz gün boyunca, bütün gün boyunca ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne de eşleriyle cinsi münasebette bulunuyorlar. Bu Allah'ı yüceltmemiz için bir ispattır. Oruç tutmayanlar ne yapmış oluyor? ALLAH'IN ADINI gizlemiş oluyor. Sessizce kalmış, ALLAH'IN ADINI gizlemiş, saklamış oluyorlar. Tutanlar ne yapmış oluyor? Dünyanın her tarafında Allah'ın ismini yüceltmiş oluyorlar. Karartıyı çoğaltıyorlar. Kim bir kavmin karartısını çoğaltırsa o da onlardandır. Ey oruç tutan Müslüman kardeşlerim, siz ümmeti Muhammed'in bir buçuk milyarlık tek ümmetin, tek milletin karartısını çoğaltıyorsunuz. Nasiplilerdensiniz elhamdülillah. وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Biz neden Allah'ı yüceltiyormuşuz? عَلَى مَا هَدَاكُمْ, bize hidayet ettiği için.
Bize hidayet etmese, kalbimize İslam'ın zerresini vermese, kalbimizi İslam'a açmasa, içimize oruç tutma isteğini vermese, içimize şu sohbet meclisine gelme isteğini vermese, gelebilir misin? Bana gelen yüzlerce mesajın büyük çoğunluğunun ortak kullandığı cümleleri söylüyorum şu anda. Bak, kalıplaşmış cümle. Hocam, devamlı sohbetlerine gelmek benim aklımda var, kalbimde var. Gelmeyi çok istiyorum ama bir şeyler oluyor, gelemiyorum hocam ya. Bak şuraya gelen genç sayısı yüz tane ya. Gelmek isteyen yüz tane kişi daha var. Her hafta bana mesaj yolluyorlar. Bu hafta şu oldu, gelemedim hocam. Bu hafta şu olacaktı, gelecektim, gelemiyorum. Haftalardır niyetleniyorum, gelemiyorum. Allah müsaade etmiyor. Bak, kalbine Allah Teala gelme isteğini vermiyor. Bir şeyleri yanlış yapıyor. Ya İslam'a karşı bir saygısızlığı, bir edepsizliği var. Ya ya Allah'ın sevdiği bir kula karşı bir hasette bulunmuş. Ya ana baba duası almamış, bedduası almış. Bir şeylerden dolayı Muhammed Aleyhisselam'ın ilim meclisine gelemiyor. Sen gelebildiğine göre nasiplerdensin, haberin olsun. Nasibi olmayan yüzlerce binlerce genç var. Her hafta klişe mesajları alırım. Çok gelmek istedim, yine gelemedim hocam ya. yirmi defa niyetlenmiş, gelememiş adam. Sübhanallah. Adamın oturduğu yer neresi biliyor musun? Bayrampaşa. Arabayla on beş dakika. Adamın oturduğu yer Zeytinburnu. Benim dört yıldan beri vaazlarımı dinliyor. Bir kere gelmemiş ya. Hocam diyor, ben senin beş yüz tane bin tane kadar sohbetini seyrettim. Bayılıyorum sohbetlerini seyretmeye. Sen nerede oturuyorsun dedim kardeşim. Zeytinburnu'nda hocam dedi. Allah sana hidayet versin ya. Ya şu nasipsizliğe bakın kardeşim ya. Tabii ki ilim öğrenmek güzel bir şey. Sosyal medyadan da izlersin. Hem sevap alırsın hem kendini teçhiz edersin. İlim öğrenirsin. Ama sen nasıl cihat meydanında bulunmazsın ya? Muhammed Aleyhisselam'ın şu meclisinden ülkede bulmak şu anda çok zor. İçki meclisi bol. Kahve meclisi bol. Kumar meclisi, zina meclisi her tarafta bol. İlim meclisi yok. Çok az. Koca Zeytinburnu'nda beş tane yer vardır. İlim meclisi. Ama bütün küfür meclisleri binlerce. Binlerce. Sen Zeytinburnu içinde böyle bir meclis bulmuşsun ve cihat meydanına gelmiyorsun. Siz savaşın, biz arka taraftan size dua ederiz hocam diyorsun. Sübhanallah. Sübhanallah. Allah bu insanlara hidayet nasip etsin. Kalplerine cihat meydanına gelme şuuru versin. Amin. Demek ki biz on beş Temmuz'da sokakta tankların altına yatarken bunlar televizyonda kumandayı çeviriyordu. Dur bakayım şurada ne olmuş? Burada ne olmuş? Ne işin var senin televizyonun karşısında? Hasta değilsen meydana çıkman gerekiyor senin. Adamlar ülkeni işgal etmeye gelmiş ya. Çıkacaksın, öleceksin. Bunun başka bir yolu yok. Öleceksin. Kayıp var mı? Kayıp sıfır. Ya gazisin ya şehitsin. Şehitsen zaten paçayı kurtardın. Peygamber komşusun. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu Ramazan orucunu biz niye tutuyormuşuz kardeşler? Bir, Allah'ı tekbir etmek için, yüceltmek için. O Allah'ın bize verdiği hidayetten dolayı yüceltmek için. O Allah sana namaz kılmanı nasip etmeseydi vallahi billahi o Allah'ın secdeye gitmezdi. O ben namaz kılıyorum, ben sohbete gidiyorum diye övünen kardeşler aranızda varsa bu şeytanın size tezkiyesidir, telkinidir. Sakın aldanmayın. Allah bana kıldırıyor, nasipliyim çok şükür diyeceksin.
Allah benim ayağımı meclise götürüyor, ilim öğretiyor çok şükür diyeceksin. Yoksa benim bu boynum nasıl gidecek secdeye? Bunu de, at Allah'a topu bırak. Ben yaptım deme. Şeytan dedi ki ben yaptım, kaybetti. Ebedi hayatını kaybetti. Ben alimim dedi. Sen ne alimsin ya, Allah sana ilim vermeseydi senin neyin vardı? Hayır, ben o insandan daha iyi biliyorum. Heh, bilgin seni cehenneme götürdü. Ebedi ateştesin. Hadi bakalım bilgin kurtarsın seni. Ve ayet şöyle bitti. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Allah'ı tekbir etmeniz için, yüceltmeniz için verdi. Size hidayet ettiği için Allah'ı oruç tutun, Allah için oruç tutun. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ve ona şükretmiş olmak.